Köyün kadınları 13 yaşında nişan, 14 yaşında evlilik, 17'sinde anne olmak. Henüz çocukken çocuk büyüten, kendi gözyaşını içine gömen kadınlar. Anadolu'nun ortasında bir köy. Çorak toprağın bağrında kök salan sabır, rüzgarla savrulan çocuk gülüşleri, tandırın sıcağına gömülmüş kadının elleri. Hayat orada hep sertti. Sert toprak, sert kış, sert bakış. Ama en serti insanın içine gömdüğü sessizlikti. Bu satırlar işte o sessizliğin izini sürüyor. Bir annenin erken yaşta büyümek zorunda bırakılışını, bir baba figürünün sertliğinde kaybolmuş sevgisizliği, bir anneannenin gece yarıları komşu pencerelerine bıraktığı gizli ekmek parçalarının ardındaki vicdanı ve bütün bunların ortasında dünyaya gelen İlhan'ı. Onun hikayesi sadece bir çocuğun büyümesi değil, bir çağın gizlenmiş yüzüdür.